Gastro İnegöl'e hoş geldiniz. Gastro İnegöl asırlık lezzetlerin buluştuğu bir gastronomi deneyimleme merkezi. Bugün ise atıksız mutfakla karşınızdayız.
Atıksız mutfağımızda atıksız ürünlerimizi değerlendirerek hem mutfak ekonomisine hem de kalan ürünlerimizin değerlendirilmesine yardımcı olduk. Şef arkadaşlarımızla beraber sizler için atıksız mutfağımızın ürünlerini hazırladık. Gastro İnegöl mutfağımızda bugün atıksız mutfak günümüz. Sebze suyumuzdan ve tavuk suyumuzla beraber sebzelerimizle hazırlamış olduğumuz tavuk suyu çorbamız. Bir gün öncesinden kalan pilavımızı, kadayıfımızı ve ekmek kırıntılarını, bayat ekmeklerini değerlendirmiş olduğumuz çıtır pirinç toplarımız, harika garnitürlü yine sebzelerimizi değerlendirmiş olduğumuz garnitürlü kaşarlı köftemiz, yine tam bir atıksız mutfak ürünümüz, soğan kebabımız, limonlarımızı değerlendirmiş olduğumuz limonlu kavurmamız, döngü güvecimiz, içerisinde çeşitli sebzelerimiz, patatesimiz ve etlerimizle hazırlamış olduğumuz güvecimiz, atıksız yahnimiz, içerisindeki tüm ürünler atıksız mutfağımıza uygun şekilde etli bir güveç şeklinde hazırlandı. Kadayıflarımızı değerlendirmek için hazırlamış olduğumuz çıtır tavuk toplarımız ve tatlı ürünlerimizden de bal kabağında süt helvamız.
Zeytinyağlarımızda bugün hamursuz böreğimiz, kabak kabuklarından kabak sıyırmamız, zeytinyağlı kerevizimiz, saplarını hazırlamış olduğumuz zeytinyağlı kereviz sapımız.
Kalan elma ve ayvalarımızdan hazırladığımız geleneksel lezzetimiz ayva ve elma hoşafımız. Meyve kabuklarından hazırladığımız, yapımı yirmi dört saat süren, yirmi dört saatte fermente olan içeceğimiz tükenmez.
E, atıksız mutfak konsepti bizim çok hoşumuza gitti. Özellikle Gastro İnegöl, İnegöl'ün yüz akı müthiş bir işletme. Bu konseptte birkaç deneyimde bulunduk. E, samimi söyleyeceğim, hepsi de şahaneydi, hepsi de keyifliydi. E, yani işte pirinçlerden e, güzel çıtır toplar yapmışlar. Pane, o kaplamalar çok farklı olmuş, keyifli olmuş, güzel olmuş. E, işte bal kabakları değerlendirmiş, sanırım bu da giriyor o konsepte. O yüzden biz bu ekibi seviyoruz. Çalışmalarını da böyle destekliyoruz. Ellerine sağlık diyoruz hepsine.